Hadi bir daha. 1, 2, 3. Şimdi şov zamanı. Hadi bakalım çal zili. Umarım dövüşebiliyorsundur. Hazır ol. İşin başına. Enayi. Hızlı düşün. Ne oldu, tırstın mı? Oğlum bak git. Ye bunu. Tam oraya. Gel buraya. Çekil lan. Yat aşağı. Senin yerinde olsam bunu ciddiye alırdım. Hazır ol. Flicker tuttum. Oğlum bak git. Ye bunu. Benimsin. 2, 3. Benimsin. 2, 3. Yıkık. Kaybol. Bu iş böyle yapılır. <laughs> Çaylak. Hazır ol. Benimsin. Çok basit. Yok ya.
Kaybol.
Hızlı düşün. Sıra bende. Hazır ol. Hadi ya, beni hayal kırıklığına mı uğratacaksın? Hazır ol. Flicker tuttum. Flicker in lan ye bunu. 2, 3 bugün değil. Oyun vakti bitti. Beni asla küçümseme. Bir daha. Jackpot! Sağlam idman. İşin başına hazır ol. Tam oraya. Sabit dur. Vurduğuna pişman olacaksın. Düştün ağıma. Ben kimseye kaybetmem. Ne yani, bu kadar mı? Geldiği yerde daha çok var.